Daha rahat çalışıldı.
Zor olan yer bitmiş.
Zor bitti, zor bitti.
Zor.
Başkanım 1600
Evet.
Temel çok zordu yani.
metre arsa üzerinde, 1608 metre arsa üzerinde 4872 metrekare kapalı alanlı olan bu otoparkımızı biz Kasım sonu gibi açmayı hedefliyoruz başkanım.
Evet.
Zemin katta kar buz oluşumuna karşı ısıtma sistemimiz var.
Çamlıyayla'daki.
Çaylı'daki gibi aynı. Daha geniş aks aralıklarımız var. Daha geniş manevra alanlarımız var. Çok fonksiyonlu. Yüzeyde de çevre düzenlemesiyle birlikte Kasım sonunda bitireceğimiz bir projemiz burası efendim.
Evet. Fındıkpınarı çok şirin bir yaylamız. Yaz nüfusunun kış nüfusuna göre çok yoğun olduğu bir bölge. Burada önemli sorunlardan bir tanesi otopark sorunu. Çünkü burada parklanma alanı bulamıyor araçlar. Yollar oldukça dar yollar. Genişletme imkanımız da yok çünkü yoğun bir yapılaşma var. Bunun devamında da bağlantı sağlanan köyler var ve yoğun üretim köyleri, Tepeköy gibi. Dolayısıyla trafiği de çok yoğun bölgeler. Buraya bu anlamda faydalı bir yatırım yapıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bir katlı otopark. Zemin artı 3 kat, yani toplamda 4 kat 1600 metrekare bir alanımız üzerine kuruluyor ve toplamda da yaklaşık 5000 metrekarelik bir inşaat alanı olacak. Burayı sadece otopark olarak da kullanmayacağız. Vatandaşlarımıza açık bir toplantı alanı olacak. İsteyen burada düğününü yapabilir, nişanını yapabilir, mevlüdünü yapabilir. Haftanın belli günleri de burada pazar yeri olarak kullanarak vatandaşlarımızın önemli bir ihtiyacını da karşılamış olacağız. Mayıs ayında başladık. Şu anda inşaatımızı yarıladık. %45'lik bir bölümünü tam olarak söyleyeyim tamamladık. Kasım ayı gibi de bitirmiş olacağız. Bu yayla sezonunda belki vatandaşlarımız kullanamayacak ama önümüzdeki yıl 2024 yılı içerisinde Yayla mevsiminde vatandaşlarımız burayı kullanma imkanı olacak. İnşallah o zaman hep beraber de geleceğiz, açılışını yapacağız. Bizim de ikinci dönem belediye başkanlığımız olacak. Burada hep beraber açılışını yapacağız. Bu gibi yatırımların yaylalık bölgelerde yapılması gerekiyor. Otopark alanları birçok yaylalık bölgelerde talep. Çamlıyayla'da da bu yaz hizmete girdi. Bu sezona yetiştirdiğimiz çok güzel bir çalışma oldu. Aynı proje diyebiliriz. Birbirine çok benzer. Ufak nüansları var. Orada da hizmete soktuk. Vatandaşlarımız çok memnun. Çok güzel geri dönüşler oldu. İnşallah diğer yayla bölgelerimize de bundan sonraki süreçte ihtiyaç olan bölgelere bu yatırımlarımızı devam ettireceğiz. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız? İyi misiniz?